Katılamaz. Kısa cevabı A milli takım asla olimpiyatlara katılamaz. Çünkü olimpiyatların kendine has kuralları var. O yüzden bu videoda sürekli gelen bu sorunuzun cevabını vereceğim. Hem olimpiyatlara nasıl katılınıyor, formatı nasıl, hem de bu seneki olimpiyatlarda hangi takımlar var detaylı olarak inceleyeceğiz. Ben ekranda erkeklerdeki takımları koyuyorum. Siz altın madalyayı kim alır aşağıda yazarsınız. Ben de başlıyorum. Bildiğiniz gibi olimpiyatlar yaz ve kış olimpiyatları olarak ikiye ayrılıyor ve futbol yaz olimpiyatlarında oynanıyor. iki bin yirmi dört yaz olimpiyatları ise Paris'te düzenlenecek. Olimpiyatlarla ilgili hiç bilgisi olmayanlar olabilir. O yüzden kısaca anlatayım. dört yılda bir düzenlenen olimpiyat oyunları çok sporlu bir etkinlik olma özelliğini taşıyor. Bir sürü branşta iki yüzün üzerinde ülkeyi temsil eden sporcular başarılı olmak için çabalıyor. Futbolda bu branşlardan bir tanesi ama Türkiye bu branşlarda niye yer almıyor? Onu anlamak için formatı anlamamız gerekiyor. Paris iki bin yirmi dört yaz olimpiyatları futbol turnuvası yirmi dört Temmuz on Ağustos tarihleri arasında Fransa'da düzenleniyor. Tabii ki normal olimpiyatlara ev sahipliği yapan şehir Paris. Ancak futbolda birkaç stadyum gerektiği için başka şehirlerde de maçlar oynanacak. Olimpiyatları futbol kısmında tabii ki her sporda olduğu gibi kadınlar ve erkekler olmak üzere iki ayrı dal var. Biz daha çok erkekler tarafıyla ilgileneceğiz ama kadınlarla ilgili de bilgiler vereceğim. Ve burada birazdan göreceğiniz değişik ülkelerin esas sebebi şu ki erkeklerde yirmi üç yaş altı takımlar olimpiyatlara katılabiliyor. yirmi üç yaşın üzerinde sadece üç oyuncuya izin veriliyor. Kadınlarda ise böyle bir sınırlama yok. Bence bunun sebebi futbolun global anlamda zaten olimpiyatlardaki tüm sporlardan daha fazla takip ediliyor olması ve eğer ki olimpiyatlara da bütün A milli takımlar giderse o zaman olimpiyatlardaki diğer sporları izlemek yerine herkes futbol sporunu izler ve olimpiyatların temel amacından çıkılmış olur. Ve günün sonunda bireysel bir sporcunun kazandığı altın madalya ile koskoca bir ülkenin takımının kazandığı altın madalya eşit değerde olduğu için futbol takımları da açıkçası olimpiyatları o kadar fazla önemsemez diye düşünüyorum. Dediğim gibi kadın tarafında ise yaş konusunda bir sınırlama yok. Zaten kadın futbolunun da globalleşmesi için olimpiyatlar güzel bir sahne oluyor. Olimpiyatlara on altı takım katılırken ev sahibi olduğu için Fransa'nın ekstra bir kontenjanı var. Dolayısıyla kalan on beş kontenjan için Asya'dan ve Afrika'dan üçer takım otomatik olarak gelirken bu iki takımın turnuvalarının üçüncülük maçında kaybedenler ise kendi arasında bir playoff oynuyor ve o playoff'tan ekstra bir takım daha geliyor. Ev sahibi haricinde U E F A'dan da üç kontenjan var. CONCACAF ve CONMEBOL'da ikişer tane kontenjana sahip. Okyanusya Konfederasyonu ise tahmin edeceğiniz gibi sadece bir kontenjana sahip. Böylelikle on altı takım dört gruba ayrıldı. Özellikle A grubunda ev sahibi Fransa ve altın madalya canavarı Amerika'nın karşılaşacak olması güzel. B grubunda Arjantin var. Arjantin'in gençleri de fena değil. C grubunda İspanya zaten son dönemde genç takımları domine ediyorlar. D grubu ise birazcık daha dengeli olacak gibi gözüküyor. Bu konfederasyonlara göre kontenjanlardan bahsettik ama o kontenjanlar neye göre belirleniyor? Oraya geçerken futbola akıl katma yolculuğunda bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Aslında neredeyse her konfederasyon için farklı bir düzen var, farklı bir geliş yolu var. Mesela Asya'dan gelen takımlar Asya U yirmi üç turnuvasındaki başarıya göre belirlenirken CONCACAF'ta ise iki bin yirmi iki yılında düzenlenen U yirmi turnuvası sayesinde gelen takımlar belli oluyor.
Avrupa'dan başlayarak tek tek hepsinin üstünden geçelim. Avrupa'dan katılan takımlar Fransa ev sahibi olduğu için üç ile sınırlandırılmıştı. Yani Fransa ile birlikte toplam dört Avrupa takımı olacak. Katılımcılar iki bin yirmi üç U yirmi bir Avrupa Şampiyonası ile belirlendi. Yarı finalde İsrail, İngiltere, İspanya ve Ukrayna mücadele etti. Finale kalan İngiltere ve İspanya'nın arasından kazanan takım ise İngiltere oldu. Fakat İngiltere olimpiyatlara Büyük Britanya olarak katıldığı için bir futbol takımı olarak buraya katılım sağlayamıyor. Bu nedenle finale kalan İspanya ve yarı finalistler Ukrayna ve İsrail bu üç kontenjanı almaya hak kazandı. CONCACAF'tan yani Kuzey ve Orta Amerika Karayipler bölgesinden gelen takım sayısı ise iki idi. Buradan katılan takımlar Amerika Birleşik Devletleri ve Dominik Cumhuriyeti oldu. Az önce bahsettiğim gibi iki bin yirmi iki CONCACAF U yirmi Şampiyonası burada etkili olan turnuvaydı. Honduras'ın ev sahipliği yaptığı şampiyonada Amerika ve Dominik Cumhuriyeti finale kaldı. Finalde Amerika Dominik Cumhuriyeti'ni altı sıfır mağlup etti ve iki kontenjan olduğu için bu iki takım birlikte buraya gelmiş oldu. Afrika'dan gelen takım kontenjanı ise üçtü. Bu kıtadaki takımlar iki bin yirmi üç yazında düzenlenen U yirmi üç Afrika Kupası ile belirlendi. Bu turnuvada yarı finalde Fas ile Mali ve Mısır ile Gine karşı karşıya geldi. Finalde Mısır'la Fas eşleşti ve kazanan Fas oldu. Finale kalan iki takım bu üç kontenjanın ikisini otomatik olarak doldururken üçüncülük maçında ise Mali ve Gine karşı karşıya gelmişti. Bu maçı Mali kazandığı için üçüncü olarak o da son kontenjanı doldurdu. Gine ise Asya'daki kupanın dördüncüsüyle bir playoff oynadı. Oraya geleceğiz. Okyanusya kıtasından ise bir takım olimpiyatlara katılabiliyordu. Geçen sene yapılan O F C Erkekler iki bin yirmi dört Olimpiyat elemeleri turnuvası ile direkt katılımcılar belli oldu. Yarı finalde Yeni Zelanda ile Vanuatu ve Solomon Adaları ile Fiji karşı karşıya geldi. Finale Yeni Zelanda ile Fiji kaldı. Yeni Zelanda Fiji'yi dokuz sıfır yenince iki bin yirmi dört yaz olimpiyatlarına adını yazdırmayı başardı ve bir takımlık kontenjanı genellikle olduğu gibi aldılar. CONMEBOL yani Güney Amerika kıtasında ise elemeler birazcık daha farklı ilerledi. U yirmi üç milli takımları beşerli olarak A ve B olmak üzere iki farklı gruba ayrıldılar. Birbirleriyle birer maç yaparak sıralamayı belirlediler. Grupların ilk ikisi ise final aşamasına kaldı. Yani A grubunda birinci olan Brezilya ve ikinci olan Venezuela, B grubunda ise birinci olan Arjantin'le ikinci olan Paraguay final aşamasına çıkmış oldu. Burada ise dörtlü olarak bir grup oluşturuldu ve herkes birbiriyle birer maç yaptı. Grupta yedi puan alan Paraguay lider, ikinci ise beş puanla Arjantin oldu. Böylelikle Paraguay ile Arjantin CONMEBOL'a verilen iki kontenjanı bu şekilde doldurmuş oldu. A F C yani Asya kıtasına ise yine üç kontenjan verilmişti. üç takımı belirleyen turnuva on beş Nisan üç Mayıs tarihleri arasında oynandı. Takımlar iki bin yirmi dört A F C U yirmi üç Asya Kupası ile belirlendi. Yarı finalde Japonya ile Irak ve Endonezya ile Özbekistan karşı karşıya geldi. Finale Japonya ve Özbekistan çıktı ve bir sıfırla şampiyonluğu alan taraf Japonya oldu. İki finalist iki kontenjanı doldururken üçüncüyü belirlemek için Irak ve Endonezya üçüncülük maçı oynadı. Burada da iki bir kazanan Irak üçüncülük kontenjanını doldururken Endonezya ise dördüncü olduğu için az önce bahsettiğim playoff maçına gitti. dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte oynanan A F C C A F playoff turunu ise yine bir sıfır kazandı ve turnuvaya katılan on altıncı takım da Afrika kıtasından olmuş oldu. Peki tüm takımların nasıl geldiğini gördüğümüze göre ve Avrupa'dan U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nın önemsendiğini de anladığımıza göre biz niye katılamıyoruz bu turnuvalara, onu anlamaya çalışırken hala abone değilseniz bu tarz içeriklerin devamı için abone olursanız sevinirim. Olimpiyatlara kalmak için U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda en az yarı final yapmak gerekiyor. Ve neden katılamadık diye soracak olursanız iki bin yirmi üçte düzenlenen turnuvada yarı finale gelmeyi geçin turnuvaya bile katılamadık. elli üç takımın altılı sekiz tane grup, bir tane beş takımlı grup oluşturmasıyla toplam dokuz gruplu bir eleme aşaması oynandı. Her takım birbirleriyle ev sahibi ve deplasman olmak üzere ikişer maç yaptı. dokuz grup lideri ve en iyi ikinciler final aşamasına katılmaya hak kazanırken biz ise beş takımlı sonuncu grup olan I grubunda yer alıp Belçika, Danimarka, İskoçya ve Kazakistan'la mücadele ettik. Sırasıyla Belçika yirmi puanla birinci, Danimarka on yedi puanla ikinci, biz ise sekiz puanla üçüncü olurken İskoçya dört, Kazakistan beşinci oldu. Üçüncü olduğumuz için maalesef elemelerdeki bir sonraki aşamaya geçemedik. Dolayısıyla olimpiyat biletimiz de bu şekilde yalan oldu. Zaten hem bu elemeleri geçmemiz hem de U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynamamız gerekiyordu. O da açıkçası pek kolay değil. Ancak bu sene U on dokuz Avrupa Şampiyonası'nda boy gösteriyoruz. sekiz takımın arasına girmeyi başardık. Tabi bu takımdaki oyuncuların iki üç yıl sonra bir sonraki U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olmasını bekleyebiliriz. Burada da aslında biz videoyu yayınladığımızda sonuçlar aşağı yukarı belli olacak ama grupta üçüncü olup U yirmi Dünya Kupası için playoff'lara gitmek önemliydi. Zaten ilk ikide olan takımlar doğrudan U yirmi Dünya Kupası'na gidiyor ve bu sürekli olarak turnuvalara katılma deneyimini yakalayabilsek zaten alt yaş takımlarında da daha başarılı olabiliriz. Böylelikle altyapılarımızı geliştirip alt yaş milli takımları turnuvalarına düzenli olarak yer alarak bir gün futbol branşında olimpiyatlara katılıp altın madalyayı kovalayabiliriz. Peki daha önce olimpiyatlara katıldık mı derseniz bunun cevabı hem evet hem hayır. Çünkü çok uzun zamandır katılamadık. Bahsettiğim U yirmi bir Avrupa Şampiyonası kriterinden dolayı bin dokuz yüz altmıştan beri olimpiyatlara katılamıyoruz ve zaten bu U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda da sadece bir kere elemelere geçip turnuvaya katılmıştık. O da iki bin yılındaydı. Onda da maalesef çok ilerleyememiştik zaten. Bu bahsettiğim sistem gelmeden önce olimpiyatlara katıldığımız ilk sene olan bin dokuz yüz yirmi dörtten bin dokuz yüz altmışa kadar toplam altı kere futbol branşına katılım sağlamıştık. Kadınlarda ise bin dokuz yüz doksan altıdan beri futbol branşı var ama orada ne yazık ki hiç katılamadık. Tabii kadınlara değinmişken çok ufak orada da nasıl katılabiliyoruz onu da söyleyeyim. Yine erkeklerdeki gibi kendi konfederasyon turnuvalarında mücadele ederek olimpiyatlara gitmeye hak kazanıyorlar. Ancak orada herhangi bir yaş sınırı bulunmadığı için doğrudan Avrupa katılımcıları iki bin yirmi dört Kadınlar Uluslar Ligi finallerine göre belirleniyor. Yine Güney Amerika katılımcıları da iki bin yirmi iki Copa Amerika'ya göre belirlenmişti mesela. Dolayısıyla kadın futboluna da gelişsek de orada da yakın zamanda gitmemiz çok kolay gözükmüyor. Çok kısa bir de bu seneki turnuvadan bahsedeyim isterseniz. Turnuva ev sahipliği yapan Fransa genelde ev sahiplerinin yaptığı şekilde U yirmi üç oyuncularının dışında iki tane de ekstra tecrübeli oyuncu eklemiş durumda. Ayrıca takımın hocalığını da olimpiyatlar özelinde Thierry Henry'e verdiler. Takımın kaptanlığını tecrübeli golcü Alexander Lacazette yapacak. Crystal Palace'da forma giyen Jean-Philippe Mateta da bir diğer U yirmi üç üzerindeki oyuncuları olacak. Genç oyunculardan ise daha yeni Bayern'e transfer olan Olise, Zaire Emery, Manu Kone, Bradley Barcola, Khéphren Thuram, Mathys Tel ve daha sayamayacağımız bir sürü sağlam potansiyelli oyuncuları var. Onun dışında diğer takımlara baktığımda mesela Amerika'da Zimmerman'ı tecrübeli oyuncu olarak davet etmişler. Ama Fransa'nın bu kadrosuna bakınca hem tecrübelilerle hem de gençlerle birlikte yani çok büyük altın madalya favorisi olduğunu söylemem lazım. Zaten iki bin on altıda da Rio'da Brezilya kendi evinde ilk defa altın madalyayı almak istiyordu. Onun için hatırlayacaksınız Dani Alves, Neymar gibi oyuncular da katılmıştı ve almışlardı altın madalyayı kolaylıkla. Tabii aynı zamanda bu olimpiyatlar olimpiyatlardaki yüzüncü yılımız olacak. Umarım olabildiğince diğer branşlarda fazlaca altın madalyaları toplarız ve tarihimizin en başarılı olimpiyat dönemini geçiririz. iki bin yirmi sekiz ise Los Angeles'ta oynanacak. Bakalım U on yedi ve U on dokuz takımımızdan gelen genç yeteneklerle birlikte oraya gidebilecek miyiz? Yakından takip edeceğiz. Çünkü U on dokuz takımımız gerçekten başarılı. Burada da turnuvaya nasıl gittiklerini ve U on dokuz Avrupa Şampiyonası ile ilgili bilinmesi gerekenleri anlatmıştım. Dediğim gibi video yayınlandığında aslında o turnuva bitmiş olacak ama yine de göz atarsanız sevinirim.